58'de Türkçe başlıyor. Millet Arapça ilgilenmez. 58-59. Şu kitapta, bu kitapta mutlaka herkes dolu şey var da ben hızlı gideyim. Altısı ölmeden önce. Üçü ölürken, üçü kabirde, üçü mezardan çıkınca. Belalara bak şimdi. Ölümden önceki altı şey. Salihler divanından, iyiler dosyasından adı kaldırılır. İyi bir insan değil. İstediği kadar kedi köpek baksın. İsterse yetim baksın. Namaz kılmayan iyilerden değil. İkincisi, ömrünün bereketi alınır. Yaşar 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 hiçbir şey anlamadım hayattan der ya. Yaptığı işlerin de bereketi olmaz. Kalıcı olmaz. Saati vakti çok hızlı geçer. Hiçbir şey anlamaz. Rızkının bereketi kaldırılır. O sıra yiyorum yiyorum doymuyorum der. Kazanır kazanır yetiştiremiyorum parayı der. Efendim hiçbir hayrı kabul edilmez. Namaz kılmayanın diğer orucu, zekatı, haccı, namazını tamamlamadan hiçbir ibadet makbul değil. Bu ne demek şimdi? Beşincisi duası kabul edilmez.
Tabii makbul değil, kabul edilmez anlamında borcunu.
Yani oruç tutsa oruç borcu düşer. O başka ama orucun bu kadar fazilet sevabından mahrum olur. Beşincisi duası kabul edilmez. Allah'tan istediğin kabul edilmezse nasıl yaşayacaksın? Altıncısı iyilerin yaptığı dualarda nasibi olmaz. Mesela bütün ümmete yapılan bu kadar dua var, nasibi olmaz. Hiçbir duadan ona nasip gelmez. Ölürken boğazına 7 denizin suyunu döksen susuz olarak ölür. Can çekişir. Efendim ölürken ani ölümle karşılaşır. Tevbeye de fırsatı olmaz. Sanki ölürken dünyanın bütün demiri, odunu, taşını boynuna bağlamışlar gibi zor ölür. Çok ağırlık çeker. Omuzlarına yüklenmiş gibi yük çeker. Kabirde, kabri o kadar darlaştırılır ki efendim kemikleri birbirine geçer. Kabri çok karanlık olur. Yalnızlık, vahşet hissi hissine kapılır. Ve Münker Nekir'in sualine cevap veremez, tutuk olur. Rabbin kim, peygamberin tutuk olur, konuşamaz. Ölülerle de ruhlarla da konuşma izni verilmez ruhlar aleminde. Bu da çok büyük bir sıkıntı. Kabirden çıkarken Allahu Teala'nın huzuruna çıkar çıkmaz Allahu Teala'yı kızgın bulur. Bu hepsinden beter. Allah kızgın ne demek ya? Celle Celaluhu. Hesabı çok şiddetli olur. Bakın namazı tamam mı derler. Namazı tamamsa öbürlerini hafif edin, kolay geçin derler. Geçiştirin. Evvelü mâ İlk sorulacak namazdır. Kabirde de ilk sorulacak namazdır. Namazdan hesabını veremediyse hepsini deşin derler. Bütün amellerini deşin. Bizde deşilecek amel mi var? Her tarafı zaten dökülüyor. Deştikçe azabımız artar. Ya bari bir namazı becerelim ya. Üçüncüsü Allah-u Teala'nın huzurundan Gidişi mutlaka cehenneme olur. Yani mahşerden gidişi cehenneme. Ancak Allah affederse müstesna diye bir not koymuş. Yani bizim millet şimdi nefesi boğazına kadar geldi böyle. Oh, bir rahat indirdiler aşağı.
Evet.
Kardeşim biz ehli sünnetiz. Ehli sünnette bir adam namazın farz olduğuna inanırsa, tembelliğinden, gevşekliğinden kılmazsa kafir olmaz. Ama imanını kurtarır mı ayrı dava. Eğer imanını kurtararak ölürse, bu adam namaz kılmasa da Allah'ın bunu affetme imkanı var mı? Yani Allah'a imkan sorulmaz da sözü var mı? Şimdi kafirleri affetmeyeceğine kararı var. Şirki bağışlamam diyor. Şirkin dışındakileri bağışlarım diyor. Namazsızlık da şirkin dışındadır. Şimdi Allah affeder. Affeder de o da sana mı rastlar? Affeder de o da sana mı rastlar? Şimdi bu kadar risk var, bu kadar tehlike var. Belki de Allah beni affeder diye kılmayandan daha enayi kimse olamaz. Hiç dünyada, İstanbul'da deprem olsa 1 milyon kişi ölecek efendim. O da diyor ki hala ben evimi güçlendirmeme lüzum yok. Veyahut da baktırmama lüzum yok. Niye? 1 milyon o kadar ölmeyen var. Ya kardeşim o kadar ölmeyen var da o da sana mı rastlar? Sen evini sağlamlasana ya. Şimdi <laughs> Allah zaten tesir ettirmezse zehri de tesir ettirmezse sen hiç o zaman. Yani bunu tabi tevbe kapısı açık. Bir de bir adam namaz kılmıyor diye sen kesin cehennemliksin damgası vurulamaz ehli sünnete göre. Neden bu hadis? Allah affetmesi müstesna konusu var ya. Bu kapıyı hep açık tutalım. Bu kapıyı açık tutmazsak ehli sünnet itikadından çıkarız. Selefi Vehhabi şeyine döneriz. Bunlar namaz kılmayana kafir diyorlar. Gerçi Hanbeli mezhebinde de bir görüş var mı? Ehl-i sünnette de bir görüş var. Ama cumhurun görüşü bu değil. Onun için bu iş çok ciddidir, çok önemlidir.